Merhaba arkadaşlar, açık öğretim lisesi sınavları nasıl olacak, nasıl uygulanacak ve ne zaman olacak ayrıntıları sizlere aktaracağız ki bu video istek üzerinde çekilen bir videodur. Siz de ne istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. İlk öncelikle açık öğretim lisesi sınavları ne zaman yapılacak, bunu sizlere bir açıklayalım. Milli Eğitim Bakanlığı açıklamasında yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi tarihlerinde yapılacak online sınavlara sadece yurt dışı, Orta Doğu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de hariç bunu programına kayıtlı öğrenciler girecek denildi. Henüz yurt içinde de ne zaman yapılacağı açıklanmadı. Yani açık öğretim lisesi sınavlarının ne zaman yapılacağı şu anda açıklanmadı arkadaşlar. Sizlere bunu belirtelim. Peki sınavlar nasıl olacak? E, açık öğretim lisesi sınavları nasıl uygulanacak? Adaylar sınav takviminde belirtilen gün ve saatlerde sınava katılmak zorundadır. Tabi bu daha belirtilmedi. Ve online sınavlar tüm yurt dışı sınav merkezlerinde Türkiye saatine göre aynı gün ve aynı saatte yapılıp aynı gün ve aynı saatte de sona erecektir. Adaylar sınav takviminde belirtilen tarih ve saatte T C kimlik numara ve şifreleri ile A Ö K öğrenci bilgi sistemine giriş yaparak online sınava katılabilecektir. Adaylar online sınav sistemine girişte Ö D S G M tarafından hazırlanan gizlilik taahhütnamesini onaylayacaktır ve sınav başlamadan önce sınav kuralları elektronik ortam üzerinden adaya bildirilecektir. Bu bildirim ile aday sınav kurallarını kabul etmiş sayılacak. Sınav kurallarını ihlal eden aday ve sınav öğrenci sınav görevlilerine göre sıfır iki on iki iki bin on altı tarihli ve altı bin yedi yüz altmış dört sayılı kanun uyarınca cezai müeyyide uygulanacaktır. Ve online sınav çoktan seçmeli dört seçenekte ve her bir ders için ayrı olmak üzere yirmi sorudan oluşacak, en fazla üç oturum halinde gerçekleşecek sınavda her bir ders için yirmi beş dakika süre uygulanacak arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere bunların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.